Arkadaşlar herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda Beşiktaş'ın bir yıllık kiralık olarak kadrosuna kattığı Miralem Pjanic transferini incelemeye çalışacağım. Video detaylarına az sonra geçiyorum. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Beğen tuşuna basmayı unutmayın eğer bu video hoşunuza gidiyorsa. Ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hızlıca videoya başlayalım. Miralem Pjanic şu anda Barcelona'nın oyuncusu. Geçtiğimiz sezon altmış milyon euro karşılığında Juventus'tan Barcelona'ya transfer olmuştu. Oyuncu Bosnalı ve Zvornik doğumlu kendisi. Bosna'nın da e, İstanbul'un güzide ilçelerinden birine eş, an, eş adlı olan Tuzla şehrinde doğmuş kendisi. E, orta sahanın ortasında görev yapıyor. Çoğunuz onu biliyordur zaten. Ayrıca Lüksemburg e, pasaportu da var oyuncunun. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro, bir ara yetmiş milyon seksen milyon eurolara kadar çıkmıştı. Kariyerine Metz altyapısında başlıyor. Metz alt-, altyapısının ardından Olympique Lyon'a yedi buçuk milyon euro karşılığında transfer oluyor. Oradan, e, Olympique Lyon'dan Roma'ya on bir milyon euro karşılığında transfer oluyor. Roma'dan Juventus'a otuz iki milyon ve son olarak geçtiğimiz sezon yine bugünlerde altmış milyon euro karşılığında, e, kendisi Barcelona'ya transfer oluyor. yüz on milyon euroluk bir bonservis bedeli ödenmiş kariyeri boyunca oyuncuya. Oyuncu geçtiğimiz sezon neler yapmış, bunları da sizlerle birlikte inceleyelim. Beşiktaş'ın tabii ki orta sahada ihtiyacı olduğu bir oyuncuydu ve Beşiktaş'a katıldı. Geçtiğimiz sezon otuz maçta gole katkı yapamamış bir oyuncu olarak gözüküyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de son, e, on altı maçlarına kadar hep sahada doksan dakika kalmayı başarmış ama e, son maçlarda on ikişer dakika sadece sahada kalmış. Milli takım ile ise Dünya Kupası elemelerinde üç maçta bir gol atmayı başarmış. Onun dışında Avrupa Uluslar Ligi, UEFA Uluslar Ligi A grubunda da e, Bosna Hersek'in iki maçta kaptanlığını yapmayı başarmış. Miralem Pjanic çok çok değerli bir oyuncu. Çok üst düzey bir oyuncu. Beşiktaş'ta yani kıyaslayabileceğimiz bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum onunla. Hemen Football Manager profiline gidelim. Hemen onu Beşiktaş'a transfer ettim tabii ki. Beşiktaş'ta kilit oyuncu olarak Miralem Pjanic gözüküyor. Yani bunu editörde bile yapmanız bazen imkansız noktalardayken Beşiktaş gerçekten çok büyük bir transfer bitirdi arkadaşlar. Yatmaya gelenlere de en iyi cevabı ver, yatmaya gelen geldi diyenlere de en iyi cevap verecektir Miralem Pjanic. Zaten oyuncunun profilini anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Defansif oyun kurucu en önde, en iyi pozisyon olarak gözüküyor. İyi kontrol, orta yapma, pas, teknik, serbest vuruş kullanma, ön sezi, karar alma, vizyon, takım oyunu gibi özellikleri inanılmaz seviyelerde. Yani bunun, bu özellikleri dünya standardı, dünya yıldızı standardında Miralem Pjanic'in, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorsam da beni düzeltin. Miralem Pjanic seviyesinde Football Manager verilerinde bir oyuncu Süper Lig'e gelmiş miydi, gelmemiş miydi? Çok hani böyle şu anda hızlı bir check edince açıkçası emin olamadım. Yani oyuncunun yetenek puanını da biraz sonra görünce zaten inanıl-, İnanılmayacak bir seviyede yani. Bu seviyede bir oyuncu Süper Lig'e gelir mi sorsalar ben gelmez derdim. Çok zor derdim. Merkez orta sahada oynayabiliyor. Bununla birlikte Mezalla da oynayabiliyor. Mezalla için yeteneklerinde sadece topsuz alan özelliği kötü, oyuncunun topsuz alan özelliği dışında bütün özellikleri iyi. Zaten baktığınız zaman oyuncunun en zayıf özelliğinin topsuz alan özelliği olduğunu görüyorsunuz. Top kapma özelliği, markaj özelliği yine oyuncuyu orta sahanın e, bazı görevlerinde oynattırabilecek pozisyona getiriyor. Yani orta sahada oynayamayacağı pozisyon yok. Bir de Josef de Souza ile birlikte yan yana geldiklerinde çok çok olumlu işler yapacaklardır arkadaşlar. Bunun da bilgisini paylaşayım. Oyuncunun en önemli özellikleri oyuncu karakteristiğine yansımış. Sık sık bitirici ara paslar dener. Yani inceyi görüyor. Top almak için gerilere kadar gelir. Verkaç yapar. Şut çekmek yerine pas vermeyi dener. Yani defansif oyun kurucu olarak da deneyebilir Sergen Hoca onu. Regista olarak da deneyebilir gibi gözüküyor F M'ye göre. Ama tabii gerçek hayatta nasıl değerlendirecek belli değil. Onun dışında orta sahanın ortasında defansif oyun kurucu, ofansif oyun kurucu, gezgin oyun kurucuya kadar her şeyi oynayabiliyor arkadaşlar. Kötü olduğu tek nokta savaşçı orta saha. Savaşçı orta saha içinde bütün özellikleri çok iyi seviyelerde ama agresiflik özelliği sadece onu biraz handikapa sokan nokta olmuş. Onun da bilgisini paylaşayım. Profesyonel sayılırmış. Dünya çapında orta saha adı üstünde. Buradan hemen bir oyuncu özellik detaylarına bakalım sizlerle birlikte. Oyuncunun özellik detaylarında yüz yetmiş bir potansiyel var. yüz altmış dört şu anki yetenek puanı var. Bu verilerle Süper Lig'in açık ara en ileri oyuncusu olacak. Benim bildiğim en yüksek Muslera var arkadaşlar. Muslera'dan sonra daha yüksek bir oyuncu yok diye hatırlıyorum Süper Lig'de. Muslera'nın da yetenek puanı yüz elli. Muslera'dan bile on yedi yetenek puanı, pardon on dört yetenek puanı ileride Miralem Pjanic. Onun da bilgisini paylaşmak istiyorum yeri gelmişken. Gizli özelliklerini açalım oyuncunun. Gizli özelliklerine bakalım. Oyuncunun uyum özelliği harika. Onunla birlikte profesyonellik özelliği harika. Önemli maçlardaki formu biraz düşük ama süreklilik özelliği çok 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 iyi seviyelerde. Beşiktaş'ta tabii ki bir muadili olması mümkün değil. Antrenör raporuna bakalım. Kötü olan bizim de kalıcı bir şekilde tabii transfer olmayı istemiyor. Kariyerini yeniden canlandırmak istiyor. otuz bir yaşında artık. Atiba Hutchinson ve Souza üçlüsü sadece var. Zaten onlardan da kat ve kat iyi bir pozisyonda. Miralem Pjanic çoğu Süper Ligi takım için yıldız. Takıma olan uyumu iyi. Milli takımda oynuyor. Milli takım tecrübesi fazla. Karar verme, pozisyon alma özelliğinin yüksekliği seviyesinde. Ee, inanılmaz zeki bir oyuncu diyor. Birkaç mevkide verimli oynayabiliyormuş. Teknik oyuncu olarak biliniyor. Profesyonelce hareket eden bir oyuncu olarak biliniyor. Yıllık maaşı ne olacak? Beşiktaş bunlardan ne kadar ödeyecek? Ya da Beşiktaş'a toplam maliyeti ne olacak? Bosnalı oyuncunun hepsi soru işareti. Ama ne olursa olsun Süper Lig'in çok çok kat be kat üstünde bir oyuncu Miralem Pjanic. Uzaktan şutları, free kick golleri, araya atacağı öldürücü paslarıyla e, önümüzdeki sezondan itibaren, e, daha doğrusu önümüzdeki sezon başladı. Şu andaki sezondan itibaren Miralem Pjanic Beşiktaş forması giyecek bir sezonluğuna ve Sergen Hoca'nın hünerli ellerinde Atiba Hutchinson, Josef de Souza ve e, nice oyuncularla birlikte orta sahada futbola güzellik katmaya çalışacak Beşiktaş forması altında diye düşünüyorum. Biz de Türk taraftarlar olarak, Türk futbol severler olarak Miralem Pjanic gibi bir oyuncunun Süper Lig'de forma giyeceğini gördük ya, daha ne isteyelim. Miralem Pjanic'in de buraya gelmesinde en önemli etkenlerden bir tanesi kim acaba? Bunu da yani e, takdir etmek gerekiyor bu ismi de. Josef de Souza'nın ismini duydum bir yerde ama tam emin olamadım. Oyuncuyu kim ikna ettiyse gerçekten çok büyük başarı. Beşiktaş'a çok faydalı olacak kesin. Profili zaten ortada arkadaşlar. Yani bu profilde olan bir oyuncunun kötü performans sergilemesi anca mental problemler yaşamasıyla doğru orantılı olur ki Barcelona'da da geçen sene otuz maç seviyesinde oynamış bir oyuncu. Yani burada da çok böyle büyük problemler yaşayacağını düşünmüyorum. Kariyerini yeniden şahlandırmak istiyor. Tabii Barcelona'da yeni bir yapılanma var Messi'nin gidişinden sonra. Burada kendine yer bulamamış olabilir yaşlı olduğu için bir tık, ama onun dışında herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Sakatlanma eğilimi kaçmış, ona da bakalım arkadaşlar. Sakatlanma eğiliminin üstünden konuşalım. Sakatlanma eğilimi on üç seviyesinde. Geçmişinde sakatlık var mı ona da bakalım. Ondan sonra bitirelim. Geçmişinde sadece bir kere iki bin sekizde bacağı kırılmış. Onda iki ayda geri dönmeyi başarmış Miralem Pjanic. Yani arkadaşlar söylenebilecek şey çok az. Miralem Pjanic Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Umarım Türk futbola, bu futboluna ve Türk futbol severlere, Beşiktaşlı arkadaşlara, Beşiktaş camiasına hayırlı olur. Sakatlıksız bir sezonda bize güzel resitaller izletir Miralem Pjanic diyelim ve videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolarımdan anında haberdar olup günceli kaçırmayın. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.